Kampüs röportajlarında bu hafta konumuz İTÜ'de ne değiştirmek isterdiniz? Gelin bakalım nasıl cevaplar alıyoruz.
Yani bu kadar çok köpeğin olmamasını isterdim hani. Çünkü yurtlarda falan çok sorun oluyor. Arkadaşlar böyle Kübra Kübra diye hani peşimden koşuyorlar. <laughs> Ben de kaçmak zorunda kalıyorum.
Yani İTÜ'den genel olarak memnun değiliz gibi ama sorunun ne olduğunu da bilmiyoruz.
Memnun değiliz.
Değiliz gibi. <laughs>
Tamam. Sorunun ne olduğunu bilmiyor musunuz?
Yani belli bir sorun çıkaramıyoruz ortada. Ama biraz önce arkadaşımın da dediği gibi köpekler büyük problem.
Ya ring saatleri çok sıkıntı. Hani daha sık olsa daha iyi olur. Çünkü cidden böyle özellikle sabahları çok kalabalık oluyor.
Yani çok daha fazla kulüp olsun bence hani. Değişik farklı kulüpler olabilir.
1 milyon tane kulüp var. Daha ne kadar kulüp olacak?
Ama eksikler vardır illa ki. Yani mesela ilk dönem falan hani kontenjanlardan dolayı giremediğim kulüpler vardı. İkinci dönem girdim ama hani bunlar artırılabilir bence.
Ya izcilik kulübü yok ya.
İzcilik mi?
Evet.
İlkokulda kaldı o be.
Ya hayır, yapıyorlar. Diğer Ankara'da arkadaşlarım var. Bir yerlere gidiyorlar, böyle kamp yapıyorlar falan. Çok güzel bence.
Bilgisayar mühendisliğine ne değiştirmek isterdin?
Bizim fakülteyi komple, laboratuvarları falan hepsini yani.
Tamam, o zaman ciddi soruyu soruyorum. İTÜ'de ne değiştirmek isterdin?
Bilgisayar laboratuvarları. <laughs>
Değiştirmek isteyeceğim 3 şey var. Birincisi alkolün ve sigaranın satılmasını istiyorum. Sigarasızlıktan ciğerimiz soldu. İkincisi erkekleri değiştirmek istiyorum. Elit beyler eklesin. Üçüncüsü de ring saatlerinin daha sık olmasını isterdim.
Kanki İTÜ'de neleri değiştirmek istiyoruz?
Erkekleri.
Bence de kızları değiştirmek isteriz yani. Ben kesinlikle kızların olduğunu düşünüyorum.
O zaman İTÜ'de biseksüel sayısının artmasını istiyorum.
Ama bize ekmek çıkmayacak ki şimdi, neden böyle diyorsun ki sen?
Bana sıkıntı yok.
Ya İTÜ'de mesela Yeşil Kampüs diye geçiyor ama pek yeşil olmadığını düşünüyorum özellikle bugünlerde. Hiç tam tersi yönde aktiviteler var.
BİM olsa iyi olurdu ya valla.
BİM.
Aynen.
BİM geldi.
Kapat kepenkleri gidelim abi. Kapansın burası. Güzel cevap. Teşekkür ederim.
İTÜ'de yemekhanelerin kontenjanının arttırılmasını isterdim. Çünkü son yemekhanede genelde kapalı oluyor. Mesela bu açık olsa insanlar daha rahat oradan yemeklerini alabilse çok daha iyi olur bence.
Hiçbir şeyi.
Nasıl hiçbir şey ya? Kampüste beğenmediğin bir şey yok mu?
Hayır.
Mükemmel bir okul.
Evet, bence de.
Bir kampüs röportajlarının daha sonuna geldik. Bir sonraki konumuz kampüsün köpekleri olacak. Görüşmek üzere.